Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Kazan şimdiden selam. Samsung J yedi iki bin on beş modeli desen kilidi var. Desen kilidi nasıl kırılır onu size paylaşacağım. Desen kilidi kırmadan önce şarjın yüzde otuzun üzerinde olması gerekiyor. Batarya durumu zayıf ise şarja takarak işlem yapmanız gerekir. Evet, birkaç deneme yaptıktan sonra bir dakika kilitleniyor. Bir dakika bittikten sonra tekrar deniyorsunuz. Yana girmiyorsanız gene üç dakika, beş dakika, bir saat, iki saat böylelikle devam eder. Evet, şimdi biz bunu desen kilidi kıracağız. Desen kilidi kırdığımız zaman telefonu kapalı durumuna getirmemiz gerekir. Şöyle telefonu kapatacağım. Telefon kapandıktan sonra tuşlama yapacağız. Power tuşu, home tuşu, ses artı tuşu aynı anda basarak işlem yapacağız. Bu şekilde. Evet, üç tuşlama yaptıktan sonra ellerimizi serbest bırakıyoruz. Şöyle bir robot resmi geliyor. Sistem güncellemesi yükleniyor. Beklememiz gerekir. Evet, gördüğünüz gibi robot sistem now'den power tuşuna bastığınız zaman yeniden başlatmış olursunuz. Desen kilidi kırmıyor. Ses kısma tuşuyla Wipe Data Factory Reset'e getiriyoruz ve power tuşuyla onaylıyoruz. Şurada da iki tane seçenek çıkıyor. Ses kısma tuşu kullanarak yes diyoruz. Power tuşu kullanıyoruz. Evet, şu anda desen kilidi kırmış bulunmaktayız.